Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasaların neredeyse tamamında pozitif bir e, havanın olduğunu söyleyebiliriz. Risk iştahı kuvvetli F E D toplantısı öncesinde piyasalar sakin bir şekilde e, F E D kararını bekliyorlar. Dediğim gibi önemli bir F E D toplantısı bu. E, birçok görüş ayrılığı da var. Trump'ın baskıları var. Daha fazla faiz artırımı için F E D üyelerine karşı baskıları var. Önümüzdeki bir, bir buçuk sene özellikle bazı F E D üyeleri de değişeceği için enteresan bir dönem F E D politikaları e, açısından. E, ama önemli olan burası. Bizim kendi piyasamıza dönelim. E, Eylül başından beri e, oldukça sıkıntılı bir dönemden geçiyorduk. E, sonunda baktığımızda hepimizi rahatlatan bir karar oldu. Neydi? İşte birçok hukuki e, boyutu vardı olayın. Hala da bitmiş değil ama iki alternatif vardı. Bunlardan bir tanesi davanın reddi o, olsaydı tabii ki herhalde belki dün piyasayı e, yüzde on kapatırdık diye düşünüyorum açıkçası ben. E, diğer taraftan da davanın ertelenmesi. İşte tabii bunlar hakkında bir sürü yorumlar yapılıyor vesaire. Ama bu cumart, bu pazar, e, cumartesi pazar kurultay var. E, C H P'nin kurultayı. Belki zaten e, bu kurultayın sonucunun bu davanın e, kadük kılacağı konusunda görüşler var. E, öyle olur veya olmaz bilmiyorum. Ama e, büyük bir ihtimalle sanki e, konu e, gündemden kalkacakmış gibi e, geliyor. Piyasalar da buna gayet pozitif ve sert bir şekilde e, tepki verdiler. Şimdi böyle sert tepkilerde benim en sevdiğim işte e, bizim piyasamızda tartışılan e, olağanüstü dönemlerde yasaklanan açığa satış. Açığa satış biliyorsunuz bu ay başından beri var. Evet tabii yani piyasa da negatiflik varken e, piyasa oyuncuları e, açığa satışı e, yani spottaki hisselerdeki yapabildikleri açığa satışla piyasayı baskılamak açısından ve buradan para kazanmak için kullanıyorlar. Ama tersi bir haber gerçekleştiğinde de dünkü gibi aslında bu açığa satışların kapanması yönünde ki hareket, ki normalde çoğu spot taraftaki pozisyonlarınızı taşıyamıyorsunuz ama vadede hem vadeli de taşıyabildiğiniz açık pozisyonlar oluyor kontratlarla Vadeli şeklinde yapabiliyorsunuz. Ama e, spotta gün içinde dediğim gibi hem baskılamak için hem de iyi günlerde piyasayı yukarıya doğru sürebilmek için iyi bir e, enstrüman, piyasayı likitte getiriyor. Yani dün baktığımızda e, İş Bankası'nda e, yani dört nokta iki milyarlık bir e, açık işlem hacmi var. iki yüz seksen sekiz milyon işlem hacmi. Bu birinci sırada. Akbank'ta keza öyle üç nokta dokuz, Hava Yolları üç nokta yedi. Bunlar piyasaya inanılmaz likitte getiren e, ve işte kapanmaya çalışanlar, vadeli tarafta kapatamayanların gelip spotta almaya çalışmaları vesaire. E, hepimizin e, dediğim gibi genel olarak e, küçük yatırımcı long tarafta olduğu için e, long'da olanları sevindiren e, bir gün yaşadık. E, aslında baktığımızda tüm bu olaylar olurken e, hani C D S tarafında biz o iki haftada ne yaptık? Borsa düştü. İşte on bir bin dört yüzlerden e, on bin üç yüzlere kadar, e, on bin iki yüz altmışlara kadar gerilediğini gördük. E, tahvil faizleri negatif tepki verdi. İşte burada zaten hareket olmuyor da hani satışlara bakıyoruz. Merkez Bankası'na kadar satmış, e, vesaire. Yani negatif bir görüntü vardı. C D S'ler tarafında herhangi bir negatif görüntü, e, yani değişiklik olmamıştı aslında. E, C D S'lerin de iki yüz elliye gerilediğini görüyoruz. Yani bu neredeyse, e, bu Mart'taki, e, on dokuz Mart, e, öncesi rakamlarına geri dönmeye başlıyoruz. Bu sene en düşük galiba iki yüz kırk dörtler civarında, iki yüz kırklar civarında bir seviye görmüştük. En düşük Türkiye'nin C D S'i ne oldu derseniz tabii iki bin biraz on üçlere gitmek lazım. Orada, e, Türkiye, e, yatırım yapılabilir, e, kategorideydi derecelendirme kuruluşlarının notlarıyla, e, uzun yıllar sonra. O zamanlar, e, işte yüz yirmilere kadar gerilemişti, yani şu andaki olduğunun yarısı. E, ülkeye inanç olduğunda, e, riskiniz azalıyor, borçlanma maliyetleriniz azalıyor. E, var olan varlıklarınızın değerlemeleri şey yapıyor. Yani normalde işte çarpanları altı çarpan hak ediyor bizimki senelerdir piyasamız altı yedi çarpan P K ile trade ediyorsa o zamanlar insanlar dokuz, on, on ikiye sizin şirketlerinizi almaya başlıyorlar. E, bu da, e, daha hak eden şirketlerin, e, bunları, e, bu değerlemelerle, e, işlem görmesine sebep oluyor. Şimdi evet tamam dün yaşadık, ne olacak? Ee, yani ben piyasanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi aslında baktığınızda, e, bu siyasal gürültü, e, gündemimizi çok fazla sarsıyor ve bunları üzerinde çok fazla konuşup yorum yapıyoruz. E, tabii ki piyasalarda tepkisini gördüğümüz için fazla konuşuyoruz ama uzun vadeye baktığımızda aslında siyasi gürültüler geride kalıyor.
Daha önemli olan hakikaten enflasyonun nerede olduğu, nereye gittiği. Enflasyon görünümü bozulduğu zaman tüm her şeyin fiyatlaması bozuluyor. Ee, ama tabii ki hep her birimiz de Warren Buffett değiliz. Oturup sakin bir şekilde Türkiye'de aynı pozisyonu senelerce e, taşımak da zor bir şey. Onu da kabul ediyorum ama baktığımızda hani ben piyasanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi altı açısından e, siyasette daha fazla gürültü olmazsa hani bu biter. Bizde işte anayasa referandum olacak mı? Anayasa değişikliği tartışmaları başlar. E, devamlı onları konuşmaya başlarız. Ama önemli olan enflasyonun düşüyor olması, faizlerin aşağı geliyor olması. Bizim daha çok bakmamız gereken bu. E, maalesef ilk görüntü bence sorarsanız hani tüm bunların ötesinde e, Eylül enflasyonu da çok e, iyi gelecekmiş gibi gözükmüyor açıkçası. yüzde ikilerin üzerinde bir rakam gelecek. E, yüzde iki, iki nokta iki gibi gözüküyor e, sanki. Yani orada da hani piyasalar işte artık herhalde e, sene sonu e, faizinin, e, politika faizinin e, en iyi ihtimalle belki otuz yedilere geleceğini fiyatlamaya başlar. Neredeyiz? kırk buçuktayız. Toplamda e, üç yüz elli baz puan daha e, belki yapar diye bakacağız ama işte dediğim gibi Ekim-Kasım enflasyonlarında pozitif bir sürpriz e, yaşarsak e, tekrar otuz altıda belki radara girebilir ama resim aşağı doğru. iki bin yirmi altıda da bu devam edecek. iki bin, e, yine e, baz etkilerini göreceğiz. E, birkaç pozitif baz etkisini. Bunu aklımızdan çıkarmamamız lazım. Dediğim gibi çok fazla siyaset, politika önümüzü tıkıyor ama e, ben piyasanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. En sert tepkileri bankalar verdiler. Hep söylüyorum. iki bin yirmi beşin gelecek olan iki çeyreği, üçüncü çeyrek iki bin yirmi beş, dördüncü çeyrek iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altının son çeyreğine kadar bu e, finansal kurumlar, yani girdisi faiz olanlar, tabii ki öncelikle bankalar vesaire olmak üzere, bunlar daha iyi çeyrekler açıklamaya e, devam e, ediyor olacaklar. E, bir aksilik olmazsa, faiz indirimleri devam ederse o otomatik bir e, bilanço tekniği, tekniği hepsinin net faiz marjları genişleyecek vesaire. O yüzden banka pozisyonlarının korunmasının taraftarıyım ben. Ucuz olan diğer işte leasing, factoring şirketleri vesaire de var. Onlar da bence işleri gelecek sene düzeliyor olacak. Ee, diğer şirketler hakkındaki, sektörler hakkındaki yorumları ben e, araştırma bölümündeki arkadaşlara bırakıyorum. Hepinize yine keyifli bir gün diliyorum. Ee, iyi günler, iyi çalışmalar.
Herkese günaydın, ben Göksel. Endeksin teknik görünümüne baktığımızda dün e, gelen haber akışıyla beraber e, genele yayılan ve e, artan işlem hacminin de desteğiyle beraber güçlü bir yükseliş kaydedildi. E, son sekiz gündeki zayıf seyrin tamamını tek bir günde telafi ettiğimizi söyleyebiliriz. yüzde altı nokta altı gibi güçlü bir değer kazanımıyla on bir bin seviyesinden de kapanış gerçekleşti. E, doğal olarak gelen alımlarla beraber e, teknik göstergelerde bir güç kazanımı e, söz konusu. Kısa vade indikatörler geçtiğimiz günlerde aşırı satım, yani destek bölgelerine kadar bir geri çekilmişti. Bazı göstergeler buralardan dönüş yönlü bir e, sinyal üretse de haber akışını bekliyorduk. E, pozitif e, etki yaratan haber akışıyla beraber de güçlü bir e, değer kazanımı gerçekleşti. Kısa vadeli düşüş diren-, direncinin üzerinde gerçekleşen kapanışı pozitif buluyoruz. elli ve yüz günlük gibi iki önemli ortalamanın tek bir günde kırılmış olması da pozitif görünümü destekleyen unsurlardan biri diyebilirim. Ee, yirmi iki günlük gibi bir önemli ortalamanın seviyelerinden bir kapanış gerçekleşti. Ee, bu nedenle de bu seviyenin üzerinde gerçekleşebilecek bir kapanış bizi daha da yukarı taşıyacaktır. Ee, gün içi hareketler açısından on bin dokuz yüz iki ile on bir bin iki yüz elli iki seviyelerini gün içi destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğiz. on bin dokuz yüz seviyesinin üzerindeki fiyatlamalarda mevcut taşınan pozisyonları sürdürmekte bir sakınca görmüyorum. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece de pozisyonlar arttırılabilir. Özellikle bir önceki zirvemiz olan on bir bin iki yüz elli iki seviyesinin üzerinde bir kapanışta tekrar on bir bin altı yüze kadar bizi üç yüz elli dört yüz puan daha yukarı taşıyacağından dolayı bu seviyenin üzerinde de daha kalıcı bir pozisyonlanma yapılabilir. Vadeliye geçersek burada da dün yüzde altı nokta otuz dokuz gibi güçlü bir değer kazanımı vardı. on iki bin yedi yüz yirmi iki seviyesinden kapanış gerçekleşti. BIST yüz paralelinde burada da teknik göstergelerde güç kazanımı söz konusu. Bu nedenle bugüne de bir pozitif başlamasını bekliyoruz. on iki bin yedi yüz kırk yedi seviyesini burada bir kritik direnç bölgesi olarak takip edeceğiz. yirmi beş puanlık bu seviyenin altında bir kapanış gerçekleşmişti. on iki bin yedi yüz kırk yedi seviyesinin üzerindeki fiyatlamalarda uzun pozisyonların arttırılmasında bir sakınca görmüyoruz. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber on iki bin yedi yüz doksan ve yukarıda da on üç bin yedi yüz yetmiş seviyelerin üst direnç bölgeleri olarak verebiliriz. Pozitif bakışımızı geri çevirecek nokta ise on iki bin yedi yüz, pardon beş yüz yetmiş dokuz desteğin kırılmasıyla gerçekleşir. Ya bu kırılmayı şimdilik beklemiyoruz ancak herhangi bir haber akışıyla beraber yaşanabilecek bir geri çekilmeyle de bu desteğin altındaki bir kapanış bizi tekrar negatif yönde fiyatlamaya sebep vereceğini de göz ardı etmemek gerekiyor. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Ee, dün Petkim'in etilen nafta makası e, haftalık bazda açıklandı. Baktığımızda yüzde on yedilik bir daralmayla e, etilen nafta makasının iki yüz on dolara gerilediğini görüyoruz. Açıkçası üçüncü çeyreğin başından bu yana e, makas iki yüz doksan üç dolar ortalama seviyesinde gerçekleşti. Geçtiğimiz çeyrekte iki yüz yetmiş iki dolar seviyesindeydi. E, bu etilen nafta makası aslında tam olarak ürünler için e, bir E, indikatif olmasa da ürün marjları için genel olarak e, ürün marjlarına baktığımızda zayıf seyrin e, üçüncü çeyrekte de sürdüğünü görüyoruz. Özellikle arz talep dengesinde henüz petrokimya sektöründe bir toparlanma yok. E, bu nedenle iki bin yirmi beşin kalan ikinci yarısında Petkim için e, zorlu geçeceğine inanıyoruz diyebiliriz. Burada bizim Petkim için sat önerimiz var ve bu önerimizi sürdürüyoruz Petkim tarafında. Ayrıca Doğuş Otomotiv dün e, Rota Portföy tarafından e, kurulacak ve yönetilecek girişim sermayesi yatırım fonuna e, yatırım e, yapacağını açıkladı. E, genel olarak burada e, şirketten aldığımız sinyallere göre e, otomotiv ve otomotiv teknolojileri sektöründe e, bazı yatırımları olacak. Henüz başlangıç seviyesinde daha fazla bir açıklama e, yok ama e, girişim sermayesi yatırım e, fonlarında e, bazı vergi avantajları da oluyor. Bunlardan da faydalanacaklar anladığımız kadarıyla. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Günaydın. Ee, piyasa değerleme açısından e, gerçekten de ölü taklidi yapıyordu. Şimdi nefes alıyor. Öyle tanımlayayım. Yani ama baktığınız zaman o kadar çok gölgeliyor ki değerlemeyi falan herkes unutuyor. Haklı olarak. Ee, piyasada e, alıcı olmuyor. Sonra bir haberden sonra alıcı geliyor. Ee, gerçekten de e, şey e, dalgalı dönemlerin olduğu bir piyasa var. Ama yani şu andaki değerlemeler hala e, ölü değerlemeler. Sadece dediğim gibi nefes e, belirtilerinin olduğu bir ortam var. E, global tarafta tabii ki jeopolitik gelişmeler takip ediliyor. Rusya-Ukrayna tarafı olsun, işte İsrail-Filistin tarafı, oralar her zaman şey e, hassas noktalar. Türkiye'nin pozisyonla, pozisyonlanmasında orada bir sıkıntı yok ama en büyük gördük yine şey rahatsızlık yaratacak şey politika tarafı oluyor. Bu da zaman zaman gelgitlerle karşılanıyor. Ama şunu söyleyebilirim. Daha önceki şeylerde, daha önceki Mart ayındaki tansiyonu hatırlarsanız orada rezervler çok ciddi anlamda gerilemişti. Yani yetmiş iki milyar dolara kadar yükselen rezerv, net rezerv on iki milyara kadar inmişti. Ve yani on iki milyar çok inanılmaz zayıf rakamdı. Sonra bu en son yaşanandan önce elli sekize kadar çıkmıştı milyar dolara. Son dönemde de şu anda şu an itibariyle elli iki milyar dolar.
Yani e, etki şeyi boyu, dalga boyu azalıyor. T L hala cazip e, trade ediyor zaten, öyle de görünüyor. E, C D S'lerin düşmesi var. E, yani buradan sonra artık, e, artık dalgalı mı yükselir? Daha mı böyle insanları şaşırtacak şekilde mi yükselir? E, bu da tabii ki önümüzdeki dönemdeki haber akışıyla e, bağlantılı olacak. Ama tek e, şey yapacağım, özellikle söyleyeceğim, birçok şirket çok u-, ucuz fiyatta. Birçok, birçok şirket de tabii işte diyoruz ya, bu destek factoring vesaire gibi şirketlerde acayip köpük fiyatlar var. E, bu tip hisselerle de dikkatli olmakta fayda var. Yani tabii ki yine dün bugün dün de e, tavan yapabilir. Endeksten dolayı e, yükselmiş olabilir ama bunun sadece bizim diyorum ya değerleme tarafından bakarsanız bir şeyi değerine göre alındığını varsayarsak e, bu tip hisselerde de çok dikkat olmak, e, olmak gerekir. Yani endeksin içerisine dahil olduğu zaman alımlar gelir ama yani bir şirketin bir değeri de vardır. Nihai olarak işte arz talep dengesi öngörüyorsak bir noktada e, buna doğru evrilmesi lazım. Yoksa tabii ki bizim piyasalarımız özellikle e, yani bir herhangi bir hisse senedinde vergi de olmadığı için bu tip hareketler çok fazla olabiliyor. Bir hisse çok e, spekülatif olarak ya da zaman zaman yani hiç e, şeyle arz talep tarafıyla e, çok hiç düşünülmeyecek fiyatlardan e, olabiliyor. Ama tabii ki e, her fiyat gerçek e, fiyattır gibi bir algı da olabiliyor. E, bizim yine söyleyeceğimiz, yani biz bir, bir araştırma katkısı olarak bu şirketin bu değerleri e, çok fazla cazip, yani şey justify ettiği ya da mümkün kılmadığını ifade etmek, e, bir perspektif olarak paylaşmakta bir yarar görüyoruz. Yoksa tabii ki alıcı satıcı olan şeyi piyasa belirler. E, bunu da gözden kaçırmadan. Dünkü hareketlerde tabii bankalarla birlikte holdinglerde de hareket vardı. Holdingler e, endeksin üzerinde gitti. Genel sektörel baktığımızda bankalar e, gitti. İşte otomotivde, perakende de işte BİM ve Tofaş gibi şirketlerde hareket oldu. E, bunların kendine özgü haberleri oldu. Şimdi BİM'de geri alım, Tofaş'ta ise çok önemli gelişmeler oluyor. Hep bizim yatırımı dayandırdığımız nokta. E, şimdi biraz daha genele yayılan hareketler de olabilir önümüzdeki günlerde. E, yine tabii ki her türlü haber akışı e, bizim için önemli olacak. Ama hep saydığımız dört şeyi takip etmenize fayda görüyorum. Kendi, sabah geldiğiniz zaman şu dört konuya bakmanız. Bir, e, politika tarafında bir şey oluyor mu?
İki, enflasyon ve ekonomi programı yolunda gidiyor mu? Bunu şüpheye düşürecek gelişmeler var mı? Üç, jeopolitik konu, konular. Rusya, Ukrayna sıkışık, kötü ama acaba daha mı kötü, daha mı iyi? Ee, İsrail, e, Filistin, bölge ya da Suriye, buralar iyi mi, kötü mü bu nokta? Ee, dördüncü nokta ise Trump'la birlikte Çin'le görüşmeler, mesela yine Çin'le görüşmeler oluyor. Gümrük tarifelerinin seyri, Çin'deki aktivite, e, A B D faizleri, faiz indirimi. Yani bu dört unsuru üzerinde şu ana bakarsak e, son dönemde özellikle makro taraf, e, baskı altı şey tarafı e, her şeyi gölgeledi, iç politika. Artı o arada e, jeopolitik gelişmeler de gölgeliyordu. E, yani bu ikisi birleşmişti. Şimdi biraz içeri rahatlayınca biraz rahatlama gördük piyasada. Dışarıda da acaba pazarlıklar olabilir mi görüşmeleri şeyleri var. Ama e, şimdilik o dört unsur üzerinden gidiyoruz. Hiçbiri çok büyük rahatlama içerisinde değil belki. E, ama genel anlamda yine de e, yani e, en kötü havadan daha iyiye doğru gitme olasılıklarının her zaman masada olduğu bir dönemden e, geçiyoruz. E, bu arada birçok şirket bana yani soruyor da niye bu kadar düştü bu hisseler diye. E, bunu da söyleyeyim, yani birçok şirketle iletişim halindeyiz de herkes de anlamaya çalışıyor. Bazen kendi için şirketin içerisinde hiçbir şey olmayanlar, sıkıntı görmeyenler ya niye bu kadar düştü falan diye anlamaya çalışıyor. Yani hiç kimse bazen, yani dün öncesinde söylüyorum, yani dün öncesindeki durumlarda. Ee, bizim on bir artı yedi en beğendiğimiz hisseler listesini zaten e, şey yapıyorsunuzdur, biliyorsunuz. on bir A'lık şeyde Tofaş, BİM, Sahol, Alarko, Tüpraş, Migros, Ülker, Tav, Şok, Turkcell ve Aksen, e, Aksa Enerji var. Daha geniş bir listemiz var. Bu geniş listemizde de Koç Holding'i görebilirsiniz. İş Bankası'nı görebilirsiniz. Aselsan'ı görebilirsiniz. Türk Telekom'u, Global Yatırım Holding'i görebilirsiniz. Yapı Kredi Garanti e, görebilirsiniz. Coca-Cola'yı yine e, görebilirsiniz. Türk Hava Yolları'nı görebilirsiniz. Çimsa, e, Mavi ve Tab Gıda'yı görebilirsiniz. Ayrıca da taktiksel önerilerimizde Tab Gıda ve Besler Gıda, daha önceki e, şeyi Kerevitaş'ı da tutuyoruz. Bu konuda da bir hatırlatma yapmış olayım. Ee, genel olarak bu şekilde herhangi bir soru ya da yorum varsa buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.